Arkadaşlar, bu sefer de solucan oyunuyla karşınızdayız. Ve oyun açılıyor. Evet, açıldı. Hediye verdi. Ee, şimdi ne? Nasıl çıkıyoruz bundan? Evet. Şimdi girdik. Of, oo. Başlangıçta direkt öldük. Başladık. Bak seni böyle alırım işte. O beni aldı, ben de onu alırım abicim. Bir daha gelsin, bir daha alayım. Yemekler çıkıyor önümüze. Hadi bakalım. Adam arıyoruz deminden beri, adam yok. Dur bakalım, yukarılara gidelim biraz. Gideceğim döndür. Aha buldum. Kanalımıza ve videomuza abone olup like atmayı, atmayı unutmayın. Like atarsanız da çok sevinirim. Yorum da yapmayı unutmayın. Bakalım. yirmi dokuzuncu olduk. Of, otuzuncu olduk. Allah. Bunu alabiliriz bence. Hız yaparak. Bana bak. Bana bak. Şuradan kesersem. Gitti mi o? Bir dakika. Gel buraya kardeşim. İşte böyle alınırmış. <gasps> Kral mı bu? Krala yakın mı? Çabuk almam lazım bunu benim. Abi bu beni alır çocukta. Şu an yakalamam lazım bunu. Allah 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 Allah, ölüyorduk ölüyorduk ölüyorduk. Nerede o? Evet şurada. Çok büyük. Bizim aramızdaki farka bak. Benim kesin on katımdır. Bak şurada şurada dolanıyor. Abicim gel buraya, seni elmek. Seni yemek istiyorum ben, yemek yemek. Bak o tarafa gitti bak. Ben de şöyle hızlıca gidelim.
Hmm, İçinde sıfır çiziyor ya. İçinde nasıl sıfır çiziyor? Allah, adamın içinden doğa. Adamın içinde doğduk bildiğin ya. Neyse doğabiliyoruz. Önceden adamın içinden geçme kalkanımız var. Ondan dolayı. Onu bana ver yoksa seni çeviririm. Daha küçücüğüz. Acaba alabilir miyim? Yok yok yok. Bu oyun bizi çok sinirlendirdiği için. Yok, yanlış bir şey yaptım. Bayağıdır oynamıyorum. Ne oluyor? He, şuradan. Unuttum oynamayı. Şimdi reklam girdi. Bir dakika. Evet, yeniden oyuna girdik. Ne? Devam etmek için dokundum. Yeni harita geldi. Oo, bu ne ya? Yeni harita geldi, anlamadım ne olduğunu da. Yeni harita. Hiç anlamadım. Nasıl bir şey bu ya? Yeni harita gelmiş. Hiç anlamadım ben bu, bu haritayı. Bir yerde bir şey var, bir yerde şu var. Çok karışık bir şey olmuş ya. <laughs> Adam ya. Adam adamı çok hızlıca alalım hemen. yüz sekizinci olduk. Bir de bizim rengimiz biraz değişmiş. Hadi bakalım bir daha da oldu. Hmm, hmm. Bu ne abicim? Bu ne? Çarpınca ölüyorsun, Allah Allah. Tövbe tövbe. Yeni harita çıkmış, bu ne ya? Hiç anlamadım, yeni harita bu. Hiç bilmiyorum. Hep reklam çıkıyor. Oyuna yeniden girmek zorunda kalıyoruz.
Hadi bakalım. Bu harita biraz değişik. Mıknatıs. Oo, bu ne ya? Abicim bu ne? Tövbe estağfurullah. Böcek miydi o? Bana mı öyle geldi? Ne böcekçi. Böcek nerede o böcek? Tövbe. Böcek görmüştüm ben. Gerçi. Bir tane böcekti. Yani hamam böceğine benzer bir şey. O adam yakaladık bedava. Bedava küçük adam. Aha, onu mu aldık biz? Hih, böcekmiş. Hmm, böcek var. Böceği öldürdük. Çok güzel. Böceği öldürdük. Hihi. Böcekten hiçbir şey gelmiyor. Biz neden böyle yaptık ya? Keşke böcek. Acaba etrafımda dönsem birilerini alabilir. Adam geldi öylece intihar etti. Aha. En sinir olduğum oyun bu. Ama bugün de çekmek istedim yani. Of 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 of. Gel buraya. Seni alırım böyle. Abicim abicim abicim. Saat seninle mi uğraşacağım böcek? Bak burası işte çok nasıl hızlı oldu? Bir dakika ya, saçma sapan. Aha, kimi aldık abicim biz, hız yaparak şöyle gidelim. Güzel. Güzel, çok güzel gidiyoruz. Hmm, çok güzel yemekler çıktı. Ah, gözlerimi bozuyor. Evet. Gözlerim bozulacak abicim. Bu ne ya? Bu kadar renkli bir şey gibi. Hadi. Bu ne ya? Sayı mı? Hı? Ama bu nedir? Bak şunları çok merak ediyorum. Bu ne? Aha, gel buraya. Gel buraya. Tabii tabii. Ya bu ne abicim? Bu ne? Bu ne? Onlar geçebiliyor. Hiç anlamadım ben ne olduğunu bunların. Bu ne yani, bu ne? Aha böcek. Gel buraya, gel buraya. Bak bunun tam zamanı mı ya? Ölüyordum. Abicim kaç şuradan kaç. Kim aldı? Bunu almış. Çabuk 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 çabuk. Ye şunları ye. Çabuk çabuk ye çabuk ye. Herkes geliyor yemeğimizi yiyor. Aa, bu sefer yiyemedi. Neden yiyemedi o? Ya nasıl nasıl nasıl? Nasıl? Nasıl ya?
Brawl Stars videosu çekseydim daha iyiydi bence. Hep reklam çıktığı için özür dilerim. E yeter. İkide bir reklam çıkıyor. Ölüyorduk sandım. Evet. Evet. Ölüyorduk. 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 Çok sinir bozucu bir oyun. Siz oynarsanız herhalde tabletinizi kırabilirsiniz. Çünkü deliriyorsun, deliriyorsun bu oyunu açtığında. Huu, son anda. Son anda. Hop. Aa. Gel bakalım. Gel bakalım. Abi bana bak. Gel abicim buraya. Alma. <gasps> Son anda. Son anda. Son anda. Tam bana gelirken adam ölmüş. Tövbe tövbe ya. Ama kolay almışım ya. Adamı kandırdım. Şimdi de ölmeyelim yani. Çok sinir bozucu. Tablet kıracaksın. Oo! Buralara değersen ölme şansın var. Buradan bedava yemek yiyelim. Of. Ben geçmek çok zor ya. Yam yam yam. Oradaki yemek için bu yapılır mı ya? Ben yaptım, siz yapmayın ama. Bak yine reklam girdi. Bu oyun bazen kafayı da yiyor. Bu ne ya, böcek yine. Ha? Gel buraya. Abicim gel buraya, neredesin sen? Mom. Hı, böcek yedin mi sen? Böcek yediysen hepsi bana gelecek, tamam. Hoppala, bana böcek geleceksin, tamam. Git bana böcek. Adamla. Şimdi anlaşma yapıyorum. Adamı. Ne yapıyorsun sen orada? Şimdi seksen altıncı olup bedavadan adamı kovalıyoruz.
Abone olup like atıp bir de yorum atmayı unutmayın. Yorum atarsanız çok sevinirim. Yorum attığınızı hiç görmedim ben. Kaç tane adam öldürüyorum anlamadım ki ben. Adam gelirse direkt şöyle yapacağım. Bin tane adam öldürdüm bildiğin bakarsan. Bütün adamları ye- Aa, bu benim adamı yemeye gelmiş ben de. Şöyle yerim. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun yani şimdi, ne yapıyorsun? Beni, beni almaya gelmiş. Oo, yeriz yeriz. Çok güzel buluyoruz yemekler. Hala adam alamadık. Oo, biraz dağlara çıktık. Neden küçük? Neden küçük? Yine Heh. Yine adam aldık ya. Yiyelim şunu. Mem. Acıkmışım. Burada ölebilirim çünkü çok tehlikeli bir yer. Hız yaparak direkt alabilirsiniz. Hız yaptığınızda da ama şey olabiliyor. Sayınız artabiliyor. Uf, hadi ya. Daha kırk sekizinci, kırk dokuzuncu olduk. Birazdan elli birinci olduk. Yine kırk sekizinci, kırk yedinci olduk. kırk beşinci olduk. kırk üçüncü olduk. kırk birinci olduk. Hadi otuz dokuzuncu olalım. kırkıncı olduk. otuz dokuzuncu olduk. Şu an hiç ölemem. Yine kırkıncı olduk. kırk ikinci olduk. otuz dokuzuncu olduk. Hadi. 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 otuz, hadi otuz sekiz gelsin. Haydi otuz sekiz gelsin birden. kırk üç geldi ya. kırk dört geldi. Şimdi de kırk beş geliyormuş. Geldi. Hop. Bu beni alır. Ben kaçayım şuradan. Yam yam yam. Hiç anlamıyorum.
Bugünlük videomuz bu kadar. Kanalımıza ve videomuza abone olup like atmayı unutmayın. Ve yorum atmayı da unutmuyoruz. Ve iyi akşamlar.